Forex'in doğru adresi F X T C R'ye hoş geldiniz. Dün akşam saatlerinde A B D cephesinden gelen tüketici güveni verisi beklentilerin üzerinde gelerek iki bin sekizden bu yana en yüksek seviyesine çıktı ve yetmiş altı nokta iki olarak gerçekleşti. Veri sonrasında Euro dolar paritesinde sert satış baskıları yaşandı. Ayrıca yine A B D tarafından açıklanan konut fiyatları verisi, konut fiyatlarının son yedi yılın en hızlı çıkışını yaptığını gösterdi. Konut sektöründe yaşanan toparlanmanın gittikçe ivme kazanmasıyla beraber A B D'de konut fiyatları Mart ayı itibariyle son yedi yılın en sert yükselişini gerçekleştirdi. Emtia tarafında ise altın, A B D ekonomisindeki güçlenmenin metale yönelik değer koruma, koruma talebini azalttığı spekülasyonu ile birlikte değer kaybetti. Petrol ise dünyanın en büyük emtia tüketicisi A B D'de açıklanan tüketici güveni ve konut verileri öncesi dört gün süren düşüşünü durdurdu. Bugün takip edilmesi gereken önemli verilerimiz: Saat on elli beşte Almanya işsizlik değişim verisi ve yine aynı saatte Almanya işsizlik oranı verisi. Saat on üçte İngiltere C B I gerçekleşmiş satışlar verisi. Saat on beş otuzda Almanya aylık tüketici fiyat endeksi verisi ve saat on yedide Kanada faiz oranı kararı açıklanacak. Ayrıca yine saat on yedide gerçekleşecek olan Kanada Merkez Bankası toplantısı takip edilmelidir. Gelelim Euro dolar analizimize. Euro dolar grafiğine baktığımızda paritenin an itibariyle hafif satıcılı olduğunu, bir yirmi sekiz kırk altı seviyesinden işlem gördüğünü ve bir yirmi sekiz elli üç bir yirmi sekiz bandının hareket ettiğini görmekteyiz. bir yirmi sekiz elli üç direncinin yukarı yönlü kırılması halinde bir sonraki direnç seviyesi olarak bir yirmi sekiz doksan iki, bir yirmi sekiz desteğinin aşağı yönlü kırılması halinde ise bir sonraki destek seviyesi olarak bir yirmi yedi elli seviyesi gözükmekte. Değerli yatırımcılarımız, güne başlarken sizlere aktaracağımız gelişmeler ve analizimiz şimdilik bu kadar. Günün diğer gelişmelerini ve analizlerimizi takip etmek için mutlaka f x t c r nokta com adresimizi ziyaret edin. Hoşça kalın.